Şimdi tekrardan merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orta seviyede soru çözeceğiz. Şimdi bu testten bazı sorulara bakalım. Evet, burada bir merdiven var. Merdivenin en alt basamağından başlanarak n tane bilye bırakılıyor. Yani her bir üste çıktığında biraz daha fazla bırakılacak. Her seferinde bir üst basamağa geçişte bilye sayısı ardışık çift sayı olacak şekilde artıyor. Bu sayı merdivenin tüm basamaklarına konulan toplam bilye sayısı, yani bu şekilde koyduğumuzda toplam bilye sayısı da 230 olduğuna göre en üst basamağa konulan bilye sayısını soruyor. Şimdi nasıl bir kuralda ilerliyor? İlk başta n, sonra 2 fazlası, çünkü ardışık çift sayı olacak şekilde dediği için, sonra 2 fazlası bu şekilde devam ediyor. Bu birinci basamak, bu ikinci basamak, bu üçüncü basamak. Bu şekilde devam ederse 10. basamakta bakın şöyle bir kural var. Eklenen kısma bakalım. İkinci adımda 2 tane. Üçüncü adımda adım sayısının 1 eksiği kadar ve çarpı 2 fazla çarpı 2 kadar. Yani 3'ten 1 çıkaralım 2, 2 ile çarp 4. Aynı mantıkla 10. adımda da 10'dan 1 çıkaralım 9, 2 ile çarp 18. Demek ki en sonda eklenen sayı n artı 18 olması lazımmış. Peki burada ki sayıların toplamını bize 230 olarak vermiş. Kaç tane n var burada? 10 tane. 10 tane n artı 2 artı 4 artı nokta nokta 18'e kadar gidiyor. Evet, çift sayıların toplamı. Burayı iki parantezine alırsak eğer her birini ikiye bölmüş olmak gibi düşünelim. En son 9. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamını veren bir formülümüzü biliyorduk. Hatırlayalım. Nerede bitmiş? 9'da. 9 çarpı 1 fazlası bölü 2. Ve şurada çarpı 2'si de var. Unutmayalım. 2'ler gitti. Burası 90 oldu. 9 çarpı 10, 90. Şimdi düzenleyelim bakalım. 10n artı 90 eşittir 230. Bunu karşıya atalım. 10n karşıya gittiğinde eksi olarak gittiği için 140 kalıyor. Her iki tarafı 10'a bölersek de n buradan 14 gelir. Demek ki birinci basamağa tam 14 tane koyulmuş. Son basamağa, en üst basamağa bakalım. Bunu soruyor. Yani n yerine 14 yazıp 14 artı 18 eşittir 32 oluyor. Cevabımız 32 bu şekilde çözülüyor. Umarım çözüm anlaşılabilir olmuştur sizler için. Devam ediyorum. Evet. Sıradaki sorumuz böyle bir şey. Şimdi burada bir kural var. Her satırda yan yana bulunan 3 tane karedeki rakamın çarpımı bu satırın sağındaki yeşil üçgenin içine yazılmış. Yani şurada 4 var. Burada bir şey olacak. Burada bir şey olacak. Bu üçünün çarpımı 40'a eşit olacak. Yani kuralımız bu.
Şimdi bir de her bir sütunda alt alta bulunan 3 tane karedeki rakamın toplamı bu sütunun en altındaki yeşil üçgenin içine yazılacakmış. Yani şuradaki sayıların toplamı da örneğin şuraya yazılıyormuş. Evet. Şimdi burada nereden başlayacağız? Şuradan başlayabiliriz. 4 var. Buraya ve buraya bir şey yazmamız lazım ve çarptığımızda 40 olacak. Demek ki bu iki sayının, şu iki sayının çarpımı 40 olması lazım. Peki burada bazı ihtimaller var. Bunlara göre bakacağız. Evet. Peki çarpımı 10 olması için buralara ne yazılması lazım? Öncelikle 1'e 10 olabilir. 2'ye 5 olabilir. 5'e 2 olabilir. Bir de 10'a 2, 10'a 1 olabilir. Bu kadar ihtimal var. Şimdi birinci duruma göre bakalım. Bunlar 4 tane durum var. Deneyeceğiz sadece. 1'e 10 yazdığımızı düşünelim. Şimdi şurasının toplamı 15 olacak. 10 var, 2 var. Demek ki burasının 3 olması lazım. Şu çarpımı 120 olacaksa 5 var, 3 var. Çarparsak 15. 15'te 8'i çarparsak 120 ediyor. Şimdi buraya bakalım. Şurasını topladığımızda 13 yapması lazım. O yüzden buraya 1 kalıyor. Şuraya bakalım. 1 var, 5 var. Buranın da toplamı 6 oldu. 5 eklememiz lazım ki toplamı 11 olsun. Şimdi bakalım şurası sağlanıyor mu? Şu çarpım 48 eder mi? 5, 2 ve 1 çarparsak 48 etmediği için bu yanlış oluyor. Yani bu ihtimal yanlış. Bunu bu şekilde göstermiş olduk. Evet, şimdi başka bir şeye bakalım. 2 ve 5'e bakalım. Yani şuraya 2 yazdım, buraya 5 yazdım. Acaba doğru mu? Hemen şuralara bakalım. Toplamı 11 olacak. O zaman buraya 4 kalır. Toplamı 15 olacak şurasının. O zaman buraya da 8 kalır. Şurasının çarpımı 120 olacak. 8 kere 5 40 yaptı. Şu ikisinin çarpımı 40 yaptı. Demek ki buraya 3 kalıyor. Şuraya bakalım. Toplamı 13 olacak. 4 var, 7 var. Buraya da 6 kaldı. Şimdi bakalım şu son durumda şurasının çarpımı acaba 48 oluyor mu? Oluyorsa eğer doğru yapmışızdır. 8 çarpı 4 çarpı 2 eşittir 48 olduğu için bu ihtimal doğru. 2 ve 5 ihtimali doğru oluyor. Evet, yani bu doğru. Evet, bu sağladığı için diğerlerine bakmamıza gerek yok. 2 ve 5 sağlıyor. Yani 2 ve 5 yazdığımızda peki A'yı ve B'yi ne buluyoruz? Bize lazım olan şey A artı B'nin toplamı. Yani 6 ve 8 toplarsak 14 yapıyor. Cevabımız bu şekilde oluyor. Devam edelim bakalım.
Evet, şimdi bu soruya bakalım. Burada örneğin x ile x'in toplamı 4z eşitmiş. Sonra x ve z'nin toplamı 7y çarpı z demekmiş. Y artı z'nin toplamı da 9 demekmiş. Hemen bu eşitlikleri yazıyorum. X artı z eşittir y çarpı z ve bir de ne vardı? Y artı z eşittir 9 vardı. Evet. 2 tane x eşittir 4z oldu. O zaman her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 2z diye bir şey çıkıyor. Bunu şurada yerine yazarsak 2z artı z eşittir y çarpı z. Yani 3 tane z eşittir y çarpı z ise z'ler gitsin. Y buradan 3 geldi. Demek ki y'yi 3 bulduk. Şurada y yerine 3 yazıyorum. Evet. 3 artı z eşittir 9 ise z buradan 6 gelir. Y'yi ve z'yi bulduk. <clears throat> Z yerine şurada bulduğum 6'yı yazıyorum ve x'i bulacağım. X eşittir 2 çarpı 6'dan 12 olur. Evet. X'i 12 bulduk. Y'yi 3 bulduk. Z'yi 6 bulduk. Hepsini toplarsak kaç yapar? 21 yapar. Cevabımız bu şekilde 21 oluyor. Umarım bu çözümde anlaşılır olmuştur sizler için. Evet, devam ediyorum bakalım. Evet, bu soruya bakalım. Şimdi burada ki yuvarlak olan boş dairelere eksi, çarpı veya bölü yerleştireceğiz. Öyle yerleştireceğiz ki buradaki bulduğumuz x, y, z tam sayıları olacak ve bunlar arasında z'nin alabileceği en küçük değer olması lazım. Bakalım ne yazabiliriz? Örneğin bölme yazsam, sonra çarpma yazsam, sonra çıkarma yapsam. Bakalım acaba olacak mı? Eksi 8'i eksi 2'ye bölersek 4 olur. Bu 4'ü burada yerine yazıyorum. 4 ile neyi çarparsak y olur. Yani aynısı olacak. 4 ile bir şey sayıyı çarpıyoruz ve yine aynı sayıyı buluyoruz. Böyle bir imkan var mı? Yani 4 ile y'yi çarpıyoruz ve y oluyor. Böyle bir şey yok. Çünkü buraya ne yazarsak yazalım kesinlikle y'ye eşit olmaz. O yüzden bu ihtimal, yani bölme, çarpma ve çıkarma şeklinde yazdığım şey doğru değil. Evet, bilerek yanlış yaptım aslında. Neden doğru olmadığını anlamak için. Şimdi doğru bir şekilde olana bakalım. Evet. Eksi 8 ile eksi 2'yi çarparsak 16 olur. 16'yı şuraya yazdım. 16'yı bir şeye bölmüşüz. Eşittir y olmuş. Buralarda y yerine eksi 4 yazarsak, çünkü neden negatif alıyorum? Y'yi negatif alırsam z'yi de en küçük bulma ihtimalim var. Bu yüzden y yerine eksi 4 aldım. Şurada artık x ve z, y'yi biliyorum. 16 çarpı eksi 4 demek.
Eksi x'i de zaten biliyorum 16. Şimdi bu işlemi çözelim. 16 ile eksi 4'ü çarpıyorum. Eksi 16. Evet. Eksi 64 eksi 16 ikisi de negatif olduğu için, yani 64 lira borcunuz olduğunu düşünün. 16 lira daha borcunuz olursa 80 lira olur. Ve cevabımız bu şekilde E şıkkı oluyor. Umarım bu çözümde anlaşılır olmuştur sizler için. Devam ediyorum. 4 numaralı soruya bakalım. Şimdi burada da bir kural var. Üniversite sınavlarında bu tip sorular çıkıyor aslında. Bir kurala bağlı örnek veriyor. Sonrasında size de başka bir soru soruyor. Şimdi burada şu çubuğa bağlı olan iki tane sayı var ve altında da bir ip var. 1 ve 6, yani bu çubuğa bağlı olan iki sayı toplanmış ve ipe bağlı olan sayının içindeki dairenin içindeki sayıya yazılmış. Şimdi aynı mantıkla 8 eksi 2 6 yapmaz mı? Gördüğünüz gibi yapmış. Ya da 7 eksi 9 eksi 2 yapmaz mı? Evet yapar. Demek ki şu iki çubuktaki ucundaki sayıları toplayıp bir altındaki ipin bulunduğu dairenin içine yazıyoruz. Yani 15 ile neyi toplarsak 15 ile neyi toplarsak 12 olur. Evet. Karşıya atıyoruz. Karşıya giden şey eksi olarak gidiyor. 12 eksi 15. A da buradan eksi 3 geliyor. Demek ki A'yı eksi 3 bulduk. Şimdi B'ye bakalım. 12 ile B'yi topluyorum. 20 oluyor. 12 ile neyi toplarsak 20 olur? 8 değil mi? Evet. Şuna bakalım şimdi. 12 eksi 5. Zaten bu direkt belli oldu. C buradan 7 oldu. Şimdi bu hepsini toplayalım. 8 artı 7 eksi 3. Yani cevabımız 12 oluyor bu şekilde. Evet. Umarım bu çözüm de anlaşılır olmuştur. Sizler için devam ediyorum bakalım. Sıradaki sorumuza. Evet, burada kesinlikle daima soruları var. Üniversite sınavlarında da bu tip sorular çıkıyor. Dikkatli olalım. A ve B sıfırdan farklı birer tam sayıymış. Yani sıfırdan farklı. Negatif veya pozitif olabilir. Bu arada şöyle bir şey unutmayalım. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Negatif bir sayının da tek kuvveti yine negatiftir. Burada önemli olan şey çift kuvvet olduğunda pozitif olduğunu bilmek. Evet. Şimdi zaten bu arada pozitif bir sayının tek ya da çift kuvveti her durumda pozitif olur. Evet. Örneğin şuna örnek vereyim. Eksi 2'nin ikinci kuvveti ne demek? Eksi 2 çarpı eksi 2 demek. Eksi ile eksi'yi çarparsak artı 4, yani pozitif oldu. Evet. Şimdi buna bakalım. Gördüğünüz gibi çift kuvvetler var. O yüzden bu her durumda pozitif oluyor. Bu da her durumda pozitif. O zaman toplarsak kesinlikle pozitif olur. Yani bir numaralı öncül doğru. Ama şöyle bir şey var. Pozitif olan bir sayıdan pozitif olan bir sayıyı çıkardığımızda sonucun ne olacağını, daima pozitif olduğunu bilemeyiz. Çünkü neden?
Diyelim ki A üzeri 4 16 olsun. B üzeri 4 de 81 olsun. 16'dan 81 çıkarırsak pozitif olur mu? Daima olmaz. Ama tam tersi de olabilir. 81 eksi 16 diyebiliriz buna. Gördüğünüz gibi burada pozitif oldu ama daima pozitif olmadı. O yüzden 2 numaralı yanlış, 1 numaralı doğru. Evet, elemelerimizi yaptık. Şimdi şuna bakalım. A artı B üzeri 4. Şimdi burada şöyle bir dikkat etmemiz gereken bir şey var. A yerine diyelim ki 1 aldım, B yerine eksi 1 aldım. Bunlar sıfırdan farklı birer tam sayı, doğru. Topladığımızda 0 oldu. Gördüğünüz gibi 0'ın 4. kuvveti 0'dır. 0, sıfırdan farklı her kuvveti 0'dır. Gördüğünüz gibi sonucu 0 buldum ama daima pozitiftir diyor. 0 pozitif bir sayı değil. Bu yüzden daima şartını sağlamadı. Cevabımız A şıkkı oluyor. Bu şekilde çözüm anlaşılır olmuştur sizler için umarım. Devam ediyorum. Evet, şöyle bir sorumuz var. Rakamları farklı olan doğal sayılardan rakamları çarpımı aynı olan sayılara kardeş sayılar deniyor. Evet, hemen bir örnek vermiş bununla alakalı. 132 sayısının kardeş sayılarından bazılarını vermiş. Çarpımı kaç? 1, 3 ve 2 çarparsak 6 oluyor. Demek ki yazacağımız sayıların çarpımları da 6 olacak. 6, 23, 16, 123. Bazılarını yazmış bu şekilde. Şimdi 235 sayısının kendisinden küçük kaç tane kardeş sayısı vardır? Buna bakalım. Öncelikle rakamları çarpımı 235 sayısının rakamları çarpımı 30 değil mi? 2, 3 ve 5 çarparsak 30. Demek ki biz çarpımı 30 olacak şekilde sayılar arayacağız ve 235'ten de küçük olacak. Evet. Aklıma gelen ilk sayı 56 ve 65. Çarpımı 30 ve 235'ten küçük. Ve bunun başına 1 de ekleyebiliriz. Sonuçta bir etkisiz bir eleman. Evet. 4 tane bu şekilde bulduk. Çarpımı 30 olacak. Peki şöyle bir şeyler de olabilir aslında. Ama bunlar yazacağım şeyler şartı sağlamadığı için yazamıyorum. Çünkü 235'ten küçük değil. Yani bunları, buradaki rakamların yerleri değiştirilmesiyle oluşan sayılar yazılabilir ama kendisinden küçük olmadığı için bunları şartımıza sağlamıyor. Cevabımız A şıkkı oluyor bu şekilde. Umarım bu çözüm de anlaşılır olmuştur sizler için. Devam edeceğim. Evet, bu testimiz bitti. Orta seviyede sorular çözdük bugün. Şimdi size ödev vereceğim. Yine açıklama kısmında bunları açıklayacağım. Evet, sırayla geçeceğim. Evet, 10 tane soru var. Bu kısımdaki cevapları da açıklama kısmına yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.